Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben de iyiyim. Şimdi yeni bir YouTube kanalımız var. İyi diyeyim inşallah. Hedefim on bin olmalı. Abartmıyorum ya. <laughs> Yani en az hedefim yani sizden beklediğim kadarıyla elli yani. Şimdi P U B G'yiz. Hesabım biraz düşük yani otuz falan. Şimdi P U B G Erangel oynayacağım. Sonra Livik öyle oynayacağız. Şimdi tek sorun bende Livik'in D K'ni indirmişim. D K'nin adı neydi ya? Evet tamam git. İlla ki incele. Lan gitmiyor. Ha tamam. Ya ilahe illallah. Ne? Hadi. En sinir olduğum şey ya. Gitmiyor gitmiyor ya. Gitse iyiydi. Hemen. Tamam. Basıyorum. Birazdan şöyle ba- bazenleri kasıyor da. Bak oluyor, gördünüz. Yok ayıp. Özellikle fazla şey. Bak en sevmediğim şeylerden birisi. Bak. Sanhok Livik bende indirilmemiş. İlk önce Livik indireceğiz. Hangisini indirek? Buradaki videoda Adventure ve Livik oynayacağım. İlk önce Adventure tabii. Başlıyoruz. Evet. Ay ses de fazla yüksek ya, bu ne? Şarkı çalıyor arkada. Lan. Oyun gitti. Çabuk, oyunun kalbi nerede? Ama neyse şaka, şaka yapıyorum. Tabii bu P U B G Mobile'dır. Ha. Oha. doksanda açıldı hemen ya. Doğru ya. O kadar bekletti. Başka hangi haritalara oynamamı istediğinizi yazın. Bir de yani fazla olmayacak ama ücretsizdir. Kanala abone olun ve like atın. Yani isterseniz yapın yani. Ücretsiz bilmiş olun. Lan. Aa, iki kişi ikili de unutmuşum ya. Dur. Lan o ses neydi ya?
Ama ne? Lan birisi bana alsa ben.
Let's fight together.
Şu beyaz suyu inmeyeceğim. Orası bok gibi bir yer. Ya senin çünkü orada en az on dört oyuncu oluyor. Ha, arkadaşım oraya atladı. Ben nereye atlayacağım söyleyeyim. En çok gideceğim yer Pochinki. Ben oraya girdiğimde hiç şey çıkmıyor ölü. Bazen levi çıkıyor mu da yani o da bazen şey. Var ya geçirim. Böyle yapıyorum. Bakayım karakterine bakıyor. Kostüme bak. Evet. Arkadaşlar bir de şunu bilmeyenler varsa bu da oyundaki bütün kişilerle konuşmadır. Bilmeyen varsadır. Bu da basaya konuştu. Tüm şeyle. Bu da takım sadece. Niye ki söyledim diyenler oldu. Bunu ben bilmiyordum. Galiba bu da takım diye sanmıştım. Ama takımla alakalı değilmiş bu. Bu tümü takım da olabilir. Yani yakındaki kişilermiş yani. Lan kasma kasma. Lan ilk başta arkadaşım birisini öldürdü ya. Ben bile birisini öldürmemişim. Adım nasıl? Ömer ve Ali. Aslında Ömer ve Ali yapacaktım. Aslında arkadaşımın adı Ali'dir. Devamını söylemek istemiyorum. Gizli bilgi. Lan ben niye gizli biliyorum ya? Benim de adım Ömer ve Ömer'dir yani. Şimdi özür niye oraya gittin? Şimdi de git şey. Bakayım bir Pochinki'ye bir gideyim ilk önce bir. Lootlayayım. Yarım saat oldu ya. Ben deme lan. Obuz budur oldu. Abi. Yukarı yukarı lan o ne? Vallahi adam içeride. Gerçekten adam içeride. Ay dışarıda beni bekliyor. U M P'yi al. U M P'yi al. Bana da.
Adam. Lan sen kim oluyorsun lan? Ee, gördüler. Diğerki nerede lan? Kardeşim diğerki nerede diyorum. Allah Allah. Lan beni bunlarla öldüreceksiniz. Oy, dört ikisi de buldu. En sevdiğim silah U M P'dir. Zaten bunun lan O P yirmi sekiz değildi bak. Önerdiğim silahlardan. Lan, aa tam dört x takılmış. Ben de değiştirecektim ya. Aa bıçak var. Alayım ne olur ne olmaz diye. Aa mermim az. Ne olur ne olmaz diye bunda kalsın ya. Evet, mermi sıkmaya hiç gerek yok çünkü şeyi lazım. Hop. Bir şey yok. Tamam kardeşim, seni unutmadım, çağıracağım. Lan. Allahu Ekber. Yeniden gelmiş. Ölmüş. E ben ne yapabilirim ki artık arkadaşlar? Neyse ölmüşsün de ölmüşsün yani. Dur, aklıma fikir geldi. Buradaki maç U M P'yi bırakmalıyım çünkü bu almalıyım çünkü bazen de kurtarıcım bu olmalıdır. Öz, ben nereye gitsem Farma mı Pochinki? Ha, Pochinki'nin yanındaki şey yedi yüz. Pochinki'nin derinliklerinden geçmek zorundayız. Canım. Oh halam. Sesim birazcık kötü gelebilir, bunu alayım. Uf, çok güzel gözüküyorum ha. Ama bunda da bir şey göremiyorum ya. Ama hafiften ben silah sesini duyuyorum ama şey gelmiyor. Bak şuraya düşmek çok kötü bir şey. Çünkü şurada pusuya düşürmüştüm bir kere. Bak bir kere pusuya düşürmüştüm. Adam beni kere bayılttı. Öldürmeyi unuttu. Öleceğimi sandı ama ayağa kaldı, kaldıran şok cihazından olduğu için ben de kolayca kalktım. Lan ortada kabak gibiyim ha.
Aha düşmeye başladı. Kafamıza düşmesin ha. Aha yakınımıza düştü, sesten anladım. Lan fazla yukarı gidiyor bu. yüz doksan. Lan başka sıkan da var. Kim o? Ben de burada pompalıyla dolaşmalıyım biraz. Bu ne? Bu ne? Ha market. Bakayım yanında para iki T L var. Ne yapabilirim? Lan basamıyorum. Lan ben de tak. Bir de sınırdadır ya. Arkamdan arabayla gelen. Bana ne yapıyorsun kardeşim? Tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Marked a vehicle.
Sizin sizin en yüksek kırdığınız uzaklık mesafesi kaç? Benimki iki yüz doksan dokuz. iki yüz doksan dokuzu kırmadan önceki de yüz doksan dokuzdu. P U B G'de bile bu hastası alakam var. Di, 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 diyeceksiniz ne alaka diye. Alakası şu. Şimdi bu hastası bir tane gizemli kostüm yüz doksan dokuz elmas. Efsanevi kostüm de iki yüz doksan dokuz elmas. Şimdi anladın.
I'm recalling a teammate.
Al çağırdım.
Thanks.
Ye ya. Allah Allah. Şaka yapıyorum. Bu kadar kötü birisi değilim. Ha sıktılar. E ben seni pompalıyla öldürmeyeceğim. Pompalı, pompalı. <gasps> Arkadaşım bana yardım et. Kardeş bana yardım et. Kardeş, kardeş. Abicim geliyor, bana yardım et. Allah'ım pusuya düşeceğiz. Evet buradayım. Kardeşim bana yardım et. Bana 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 bana. Kardeşim sana o kadar yardım ettim ya. Hadi. Sıkıyorlar.
Allah'ım öleceğim gerçekten. Ay, öleceğim. Vallahi öleceğim. Öleceğim lan. Ben nereden hasar yiyorum? Lan ben de şapşal. Bu çocuğu. Aha gördü beni. Ben de özürü gibi anlamaya çalışıyorum. O geliyor bir de. O yüz on yediye yediye. Lan, lan orada bir tane daha da kişi var. Nerede? Loot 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 loot. Arkadaşlar bak. Aha vuruyorlar kardeşim, korursun beni. Lan, lan bu da kenarda birisini görmüştüm ya.
Awesome.
Ayı nasıl? Ay, ayı diyorum yapan da. Lan o kadar kişi geldi bize loot tulayamadı. Bak oyunum öyle kastı. altı x üç x alma. Oyun alma. Ay çanta kurtardı beni ya. Şimdi ben altı x'i sana taksam. Sen sanki bir havaya kalkıyorsun. Neden bir tane Ay oyunu lan dört x'e dört x birleşmiş. Başka bir x yapmış. Lan bunu lootlanmış mıydım oğlum? Arkadaşım yemiş dedi lan. O çocuk bebe. Nerede? Ha gördüm gördüm. Lan ben nişan al alana kadar. Adam beni fark etti. Kill benim. Lan çok kill bence sen yaptın ya. Ulan. Biraz. Böyle böyle.
Get in the car.
Gel gel gel. Gel buna buna kardeşim buna. Ulan bu Buna abi buna. Şimdi ben şimdi evet arkamızdan geliyorlar. Benim hiç durumda gidiyor. Özledim ha. Ama en en sevdiğim bir şekilde açıyor. Adamın sayısı bir sıfır zaten. Bakın neredeyse birisi de zaten. Kesin kendi hesabını kaybetmek. Telefon sorunu oldu. Ay.
Bana bak, biz biz buradaydık, sınırdaydık. Şimdi bizim şuraya gitmemiz gerekiyor ya mantıken.
Okul çok tehlikeli. Oha ben öldüm. Bakın solda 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 önünde. Yani yakalanmalıyım. Anlamadım ki. Bakın toplayalım ne anlamadım. Adam iyi bir şey. Ama şey oyunundan dolayı. Seni bir alayım. Neyse. Drop. Ha düştü düştü. Gidiyorum lan. Beklemeye. Gelen insanları da öldüreceğim. Drop'un içinde bir A V M çıksa. Bunu da değiştiriyorum. Aslında böyle yapmam ben. Pompayı fazla yükselttim ama sekizinci maçta kazanmak istiyorum.
Hop. Evet, şimdi böyle bir akıl bul ya. Drop'u kaybettik mi? yirmi iki kişi kaldı. Bize iki kişi çıkarsak. Kimi kişi? Allah'ım drop oradaymış ya. Lan. Özür sen pandaya ne yaptın ya? Şimdi özelliğimi alıyorum. Zıpla. Zıpla. Lan sakın A V M'yi alma ha. A V M benim. A V M benim. A V M benim. Lan A V M alınca iş biter kardeş. Tamam geldi. Bomba. Al al. Bomba alsana kardeşim. Ha, bomba aldım. Lan bunu niye aldın? Al bombayı al.
Let's go.
Bombayı al. Lan ben bombayı aldım. Allah. Tamam gelin gelin.
Get in the car.
<gasps> Pandamızı çalmışlar. Gördüm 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 gördüm. Nerede lan? Uslu çocuğu. Uslu çocuğu. Ha orada orada gidiyor. Bir özürlü gibi gidiyor. Bak fazla.
Gidelim de nasıl gideceğiz kardeşim? Aha tamam, çözümümüzü bulduk. Ama gitti odaya. Kardeşim yürümeye zorunda kaldık ya. Burayı seçeyim. yedi yüz metre var. Ucundan desek dört yüz, tamam tamam yetişiriz. Elimdeki silahımı da içeceğiz, içeceğiz. Kardeşim sen git arkandan arkanı konuş. Lan yine drop, lan artık drop'tan drop'tan umudum kesildi ya. Nasıl bir saat? Lan her zaman A V M çıkmıyormuş ya. Bunu öğrenince ne oldu söyleyeyim. Hayallerim kırıldı. Ama bendeki aptallık bitmedi. Gidiyorum yine de drop'a lan. Drop'umu kimse alamaz. Alana böyle bir sıkalım da sıkmak istiyorum. Böyle dınk patlasak. Lan düşse bir de. Uf. Lan iki tane bıçağım var. Fırlatayım ben sana. Tehlikeliyim değil mi? Şimdi burada iptale bas. Geldik geldik, korkmayalım. Sen geleceğim mi acaba? Bak bakıyorum ben etrafıma. Buradan biri bir arabayla geçmişti. Hayallerim darmadağın. Bana güvenme. Ne oldu çekme. Şimdi fazla yapmak istemiyorum. Oyuncu belli bir kapatıyor. Şimdi bunda bir yapacağım şimdi. Oy! Ne oldu ya? Ne taklit ediyor? Kardeşim kırılmış ağaçlar bulduk. Evet. Lan gerçek hayatta da böyle şeyler var. Fosilleşmiş diyorlar onu. Evet. O benimle ilgili hiçbir zarar vermiyor. Çünkü ben size sen belki değil. Ben birisini kestim demedim. Aha orada mı? Bakıyorum. Nerede? Yok ben istemedim. Yok, Sen önden git, ben de arkadan gideceğim. Öldüm artık. Kasmaya bak. Orada keşke gelmeseydi oyunun kasmaz ya. Oğlum siz kim oldun? Aha. Arabayla gelen var. Merhaba diyelim mi? Nerede? Neredesin lan? Öldürün gelsene lan, Allah Allah. Ben sıkmacı oynuyorum. Sen sabahtan da bana sıkamıyordun kardeşim. Lan kim sıktı? O kadar vuruşu kim sıktı lan bana? Lan iyileşti, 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 iyileşti. Aa, ben öldürmüşüm onu. Selamun aleyküm. Tabi oradan ulaşacağını sanan da kim ya? Geliyor baba, geliyor, geliyor. Korktuğum geliyor. Hala! Vuracak, vuracak belli. Oo! Abi indirdim. Beni öldürdü. Lan imdat demiştim ya. <laughs> Sen öldün. Lan arkadaş da gitti ya. Neyse. İyi dayandık. Şaza şimdi o yüzde yirmi dokuz ya. yirmi altı dakikadır oynuyoruz. Galiba zamanımız yetmeyecek. Bu kadar oldu. Nasıl da sürdüyse. Tamam, diğer videomuzda da sizin için Livik oynayacağım. Görüşürüz. İlk önce hesabımı göstereyim size. Ne olur ne olmaz diye merak edenler olur. Bak M V P olmuşum. Kardeşim bu kadar iyi oluyorum. Asist de, asist de yapıyorum. Hasar da veriyorum. Kullanma da yapıyorum. Lan. Oğlum arkadaş ekliyorum lan seni. Muhammed iyiydin. Başta iki kere ölmeseydin iyiydi ama. Yok kızmadım sana da. Ekleyeceğim ya. İyi, iyi oynadı ya. Benim kurtarıcım oldu. Senin için dediğim bütün lafları geri alıyorum. Neyse ben küfürlü insan değilim ha. Bugün pazartesi. Anlamın ertesi. Oy elli altı. Bu ne? Ay. Lan P U B G kıskanan bir oyun musun ya? Arkadaşlarım ya kıskanıyorlar. Belki arkadaşlarım istiyordu. Bak. Benim oynadığım bütün oyunlarda Brawl Stars bile dahil. Ona hiçbirine para yatırmamışım. Gerçekten.
Oy, ödül birikmiş ya, almayı unutmuşum. Bazı YouTuber'lar olur ya şeyle biriktirirler ödülleri. Ben lan hayır, o korktuğum oldu. Gerçekten korktuğum oldu. otuz birinci seviye olmuşum. <laughs> Ay, oyun bile benimle dalga geçiyor. Altın, altın iki miyim? Ama şeyde üç yapıyor. İşte ben de şey oynayacaktım. Ben de dörtte oynayacaktım yani böyle. Demek indi lan. Allah Allah, indi bilmemiş ya. Neyse hadi. Farklı bir A denedim lan. Ee, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunlar çevirmiş. Yok kırk sekiz abart ya. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Görüşürüz.